Şimdi de arkadaşlar ritüel 11 anlatacağım. Kurşun geçirmez göğüsler. 4 setlik bir antrenman. 5 tane explosive push-up, 5 tane diamond push-up, 5 tane hand release push-up, 5 tane wide grip push-up yapıyorum. Tekrarları bölmeden yapabileceğim duruma geldiğimi hissedene kadar dinleniyorum. Bunu 4 set yapacağım. Geçişleri bölmeden yapmaya çalışalım. Hemen göstereyim size. Explosive push-up 5 tane. Bitti mesela. Hemen diamond'ı aldım. 5 tane diamond yapıyorum. 5 diamond bitince açtım. 5 hand release push-up. 5 hand release push-up bitince biraz daha ellerimi açıyorum. 5 tane wide grip push-up. Yaptım, dinleniyorum iyi hissedene kadar. Bunu da 4 set yapacağım.